Agroida gelecek tarımda.
Değerli üreticilerimiz, Agroida firmasından Mustafa Öztop. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Artık heyecanlı günlerdeyiz. Birçok bölgemizde zeytin tutumları gerçekleşmeye başladı. Birçok bölgemizde de batıya doğru geldikçe tutumlardan ziyade çiçek açmaya başladı zeytinlerimiz. Şu an çiçek açan bir bahçemizdeyiz. Çiçek açma arifesinde olan bir bahçemizdeyiz. Biz buraya dört uygulamamızı yaptık. Beşinciyi yapacağız. Bu beşinci uygulamayı yüzde elli çiçeğe kadar yapabilirsiniz bu arada. Şimdi size özellikle dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var. Dallarımıza baktığınızda hiç pamuklu bit yok. Erken dönemde mücadele yaptırdık. Sizlere de yaptırdık ama bizi tanımayan, yeni izleyen üreticilerimiz için anlatıyorum. Bu tarz problemlerle erken dönemde mücadele ederseniz bu dönemde sıkıntınız olmaz. Buyurun bakın gösteriyorum. Bir tane pamuklu bit zararımız yok. Bir tane pamuklu bitimiz yok. Zeytin güvesiyle ilgili hiçbir zararımız yok. Çünkü biz önlemlerimizi üçüncü uygulamadan itibaren almaya başladık. beşinci uygulamada neler vereceğiz? Zeytin gübremiz olan İda Oliva ve sıvı kalsiyumumuzu vereceğiz. Bor içerikli kalsiyumumuzu vereceğiz. Bu bize çiçek yapımızı sağlamlaştıracak, tutumumuzun daha iyi olmasını sağlayacak. Çiçeğin içerisindeki polen miktarında kalite ve artış yaptıracak. Dolayısıyla istediğimiz mahsulü yakalatmış olacağız. Bunun içerisine yeni tanıştığımız üreticiler için zehir koyabilirsiniz ama çiçek yakmayan, çiçekte kullanılabilen zeytin güvesinin çiçek nesline ruhsatı olan bir zehir koyup uygulamanızı yapabilirsiniz. Bizleri izlemeye devam edin, uygulamalarımızı takip etmeye devam edin. Bu uygulamalar size gerçekten güzel zeytin kazandıracak.
Agroida gelecek tarımda.